Beyaz Baykuş'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Mount and Blade 2 Bannerlord'un son güncellemesini vereceğim arkadaşlar ve nasıl yapacağınızı göstereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet, videomuza geçmeden önce sağ üstte oynatma listemizi bırakıyoruz. Bütün sorunların çözümleri var arkadaşlar oynatma listelerimizde. Bazı arkadaşlar yapamıyorlar. Bazı arkadaşlar RAR'dan çıkartamıyor arkadaş. Yani mesela şimdiki vereceğim güncelleme bu. Buradan yani şu RAR'ı şöyle çıkartamıyor ya. Böyle yapan arkadaşlar var ve çalışmıyor falan diyorsunuz. Arkadaşlar yani yardımcı olmaya çalışıyoruz sizlere ama gerçekten bazen canımızı sıkıyor bu durum. Neyse, şimdi RAR'ı açtım. Bakın RAR'dan çıkardım gördüğünüz gibi. Şu an RAR'dan çıkardığımız dosyaya giriyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada hepsi var. Bunları getireceksiniz ve bunun içine atıyorsunuz arkadaşlar. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Ve evet, şu anda güncellenmiş oldu arkadaşlar sürümünüz ve Mount and Blade açılacak. Büyük ihtimalle de o sorunlarınıza gidecek. Sorun olmayan arkadaşlar için de oyun güncellenmiş oldu. Dediğim gibi sağ üstte var zaten, gidebilirsiniz. Video sonunda da olacak. Sorunlarınız varsa oradan çözebilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.